Ne dedin Bekir? Duymadım. Mikrofonsuz konuşma Bekir. Mikrofonu al. Ne dedin sen? Bir şey diyorsun.
Kelin ilacı olsa kendi kafasına sürer. Sen Nevin, sen bir kendi rotanı çiz ondan sonra.
Kime dedin onu? Nevin'e mi dedin?
Nevin'e söylüyorum.
Nevine mi?
Gerçi üzerime alınmadım ama şöyle bir cevap vereyim.
Neyden dolayı dedin onu?
Yani sen ilk önce karşına gelen adaylara saygı gösterdin mi?
Yalnız ben bir şey söyleyeyim.
He?
Siz ilişkinizde saygının ne kadar zayıf olduğunu çok iyi biliyor. Seda abla da kaç günden beri bir nişanı ortaya koydunuz ama iddia attınız, sonuçlandıramadınız.
Sen orada sen adayını bıraktın, koltuktan kalktın geldin.
Bak saygı
Ahmet Şükrü'ye o saygısızlığı yaptın mı?
olabilir, kabul ama burası bir evlilik programı Seda ablacığım değil mi?
Tabii.
Kabul etmek zorunda değilim.
O zaman millete başkasına öğüt verme o zaman.
Bak az önce saygıdan bahsedildi.
Tek tek konuşun.
İlk önce kendini düzelteceksin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilim. Herkesin fikrine saygı duyuyorum. Sen de benim fikrime saygı duymayı öğren. Zamanla belki öğrenirsin.
Heh.
Pek ümidim yok ama belki öğrenir bir gün.
Ya. Bir şey söyle, bir laf var düzgün ki.
Ben de sana Mevlana'nın bir sözüyle karşılık vereyim. Söylediklerini karşındakinin anlayabildiği kadardır. Sen ne söylesem anlayamazsın.
Sen Ahmet Şükrü'yü niye bıraktın koltuktan? Bıraktın git.
Olabilir.
O zaman demek ki saygıdan bahsetmeyeceksin.
Sen kabul etmek zorunda değilim. Bak ben onu kabul etmedim diye onun intikamını almaya çalışıyor. Herkes bunun farkında. Kıskançlık sendromuna girdi yine kendisi.
Kıskançlık sendromuna neye gireceğim? Sen millete öğüt veriyorsun kendine.
Bir şey söyleyeceğim. İpek gerçekten bozulmuyor musun? Mesela bak durup dururken oradan Nevin'e laf attı Bekir.
O doğru söylemedi müddetçe ben ona müdahale etmek zorundayım.
İpek sen kızmıyor musun buna? Ben bozulurum mesela.
Bozuluyorum tabii ki de.
Dün Bahar bozuldu Selçuk'un müdahalelerine mesela.
Bozuluyorum Seda abla.
E bozuluyorsun da niye demiyorsun sen karışma?
Diyorum.
Dinlemiyor mu?
Ara sıra dinliyor ama böyle bazen.
İpek daha çok Nevin'e bozuluyor. Nevine bozuk atıyor İpek.
Ya da şey mi düşünüyorsun?
Çünkü Nevi
Bekir her böyle Nevin'e laf attığında oh iyi oluyor mu diyorsun içinden?
bazen iyi oluyor, evet.
Ha ben tahmin ettim yani bir şey var.
İyi oluyor.
Ben de şöyle bir bizim memlekette
Nevin de az değil Seda abla.
Tek tek bir dakika evet.
Nevin
Seda ablacığım bizim memlekette buna şöyle diyorlar. Tencere yuvarlanır kapağını bulur. İkisi de aynı.
Bekir'le İpek mi o?
ne var bunda?
Evet, ikisi de aynı.
Sen bir bulamadın. Tencere sen kapağını bulamadın.
Biri tencere, biri kapak. Birbirini tamamlıyorlar işte.
Peki.
Ayrıca dün bana şey dedi.
Tencereyle kapak bir bekleyin. İlay.